Bulk döneminde beslenmem nasıl ilerliyor merak edenler için bugün biraz daha detaylı paylaşmak istedim. Her sabah olduğu gibi iş yeri öğünlerimi porsiyonlayıp hazırladıktan sonra kalan işleri halledip çıktım. Fabrikada güne ilk öğünüm olan kahvaltıyla başladım. 100 gram yulaf, 4 yumurta beyazı, bir tam yumurta, bir kapya biber ve bir salatalık. Yulafın içine de bir ölçek whey, 20 gram çiğ badem ve 50 gram ananas ekliyorum. İşler denetim hazırlığıyla başladı. Alan düzenini toparladıktan sonra rutin işlere geçtik. Öğlen yemeğinde ikinci öğünüm vardı. 110 gram çiğ pirinç, 170 gram tavuk ve salata bardan yaklaşık 100 gram salata. Daha sonra molayı yapıp işe geri döndüm. Üçüncü öğünüm yani idman öncesi öğünümü de saat 3 molasında yedim. Öğlen öğünümün aynısı ama biraz daha az salatayla. Çünkü sindirim süresini uzatmak istemiyorum. Eve dönünce en önemli öğünlerden biri olan idman sonrası öğünümü hazırladım. 110 gram pirinç kreması, 1,5 ölçek whey ile yapılmış sos ve 50 gram yaban mersini. Biraz dinlenip Selma geldikten sonra haftanın ilk idmanına geçtik. İtiş bir günüydü. Göğüs ağırlıklı, yanında omuz ve triceps çalıştığım verimli bir antrenman oldu. Geçen haftaki düşük performansın üzerine bu hafta toparlanmak ve ağırlık arttırabilmek motivasyonumu yükseltti. Sonrasında yine hazırladığım öğünümü yedim. Günün son öğünü ise sadece protein, yağ ve lif kaynaklarından oluştu. Onu da yiyip yarım saat sonra günü kapattım. Her öğün planlı, her adım hedef için. Disiplin dediğimiz şey tam olarak bu.